Bunlar Otto ve Lisa. İkisi de aynı sorunu yaşıyor, akıllı telefonları açılmıyor. Üstelik her iki cihazda daha bir yıllık bile değil. Lisa kızgın ve satıcıya bir e-posta yazıyor. Cihazının tekrar çalışmasını istiyor. Satıcının yanıtında, Lisa'nın üreticiye başvurması gerektiği yazıyor. Sonuçta telefonunun garantisi var. Peki ya Otto? O da bozuk telefonundan dolayı sinirleniyor. Ancak belgelerinde telefonun üreticisinden bir garanti belgesi buldu. Bu yüzden doğrudan üreticiye başvuruyor. Ancak üretici, bunun maalesef bir garanti durumu olmadığını ve satıcıyla iletişime geçmesi gerektiğini söylüyor. Lisa ve Otto'nun kafası karışmış durumda. Aynı sorun için bir kez üretici, başka bir kez ise satıcı mı sorumlu? Peki bu durumda doğru kişi kim? Şimdi neyin doğru olduğunu görelim. Bir ürün satın alındıktan sonra bozulursa, iki yıl boyunca yasal garanti hakların var. Bu şu anlama geliyor. Bir ürün satın aldığında ve bu ürün bozuksa, satıcı satın alma sözleşmesinin şartlarını doğru bir şekilde yerine getirmemiş demektir. Tamir veya değişim talep edebilirsin. Tabii ki, bu hak zararın senin hatandan kaynaklanmadığı durumlar için geçerlidir. Yasal garanti için satıcıyla iletişime geçmelisin. Satıcı seni üreticiye yönlendiremez. Yasal garanti hakların, sana ürün teslim edildikten sonra iki yıl boyunca geçerlidir. Ama şuna dikkat, bir yıl boyunca, satıcı sattığı cihazın hatasız olduğunu kanıtlamak zorundadır. İkinci yılda, cihazında baştan beri bir hata olduğunu senin kanıtlaman gerekir. Şimdi yasal garanti nasıl işliyor bunu biliyoruz. Şimdi ise Otto, garantinin ne anlama geldiğini merak ediyor. Garanti, genellikle üreticinin sağladığı gönüllü bir hizmettir. Hangi ürünler için ve ne kadar süreyle garanti verdiğini kendisi belirleyebilir. Bu bilgiler, garanti şartlarında belirtilir. Garanti ve yasal garanti aynı şey değildir. Garanti, yasal garanti haklarına eklenir. Lisa ve Otto artık kime başvurmaları gerektiğini biliyor. Bu nedenle, bundan böyle üreticiye yönlendirilmelerine izin vermeyecekler. Son tavsiye, cihazın iki yıl sonra arızalanırsa hala bir garantin olabilir. Bu durumda üreticiye başvurmalısın. Garanti şartlarını dikkatlice incele.